Sayın seyirciler, Deniz Feneri'nin bin bir Çocuk bin bir Dilek projesi devam ediyor. Projede bu yıl neler var? Çocukların dilekleri neler? Ayrıntıları Samet Serhat Sarı aktaracak bize. Hemen Samet'e dönelim. Samet merhabalar, söz sende.
Merhabalar Arın Gürsoy. Şu anda Deniz Feneri Derneği'nin İstanbul Zeytinburnu'nda bulunan lojistik merkezindeyiz ve burası bir depo olarak da kullanılıyor. Şu anda görmüş olduğunuz nokta Deniz Feneri Derneği'nin deposu ve bu yıl sizin de bilmiş olduğunuz gibi, söylemiş olduğunuz gibi iki bin üç yılından bu yana devam eden bin bir Çocuk bin bir Dilek projesi kapsamında neler var onları buradan sizlere aktaracağız. Öncelikle hemen hatırlatma yapalım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı öncesi birçok proje vardı çocuklarla ilgili ama bu en anlamlılarından bir tanesi. Çünkü çocukların dilekleri Deniz Feneri Derneği aracılığıyla gerçekleşiyor. O dilekler neler? İsterseniz ben yavaş yavaş o dileklerin, o mektupların bulunmuş olduğu alana doğru ilerleyeyim ve size buradan birkaç mektup okuyacağım. Özellikle e, vurgulamak istediğim bir diğer nokta, şu anda elimde görmüş olduğunuz bu dosyalardan yaklaşık on tane var ve bu on dosyanın içerisinde bin bir çocuğun mektubu, mektubu bulunuyor. Bu dosyaların gelmiş olduğu okullarla ilgili bir başka ayrıntı verecek olursak da görmüş olduğunuz elimde bulunan dosya ve bu görmüş olduğunuz dosyalar sadece Deniz Feneri Derneği tarafından Anadolu'daki köylerde yapılan okullardan gelen mektuplar. Yani bu okulların mimarı da Deniz Feneri Derneği olduğunu sizlere belirtelim ve şu anda Gaziantep'ten ve e, gelen paketi açıyoruz ve bu tabi sadece Gaziantep'te yok ama e, öncelikle bir mektup. E, kaç yaşındaymış? Yaşı on üçmüş. E, bu mektup tabi Muğla'dan gelmiş. Demiş olduğum gibi birkaç farklı noktadan var diye. Muğla'nın Köyceğiz ilçesinden geliyor ve burada e, ismini vermiyorum. E, büyüyünce ne olmak istiyorsun sorusuna Cumhurbaşkanı olmak istiyorum diye cevap vermiş e, bir delikanlı, bir çocuk ve neden olduğunu sorunca da buna yeteneğim var demiş ve ardından eklemiş, futbol Türkiye'de e, futbolcu olmak da istiyorum çünkü Türkiye'de futbolcu kalmamış demiş. En büyük hayali ise e, hemen onu da söyleyelim sizlere, dünya turu yapmakmış ve bunun gibi yüzlercesi var ama biz başlıcalarından birkaç tane bizim için ayrılanları sizlere okumak istiyoruz. Evet. Sence iyilik ne demek diye sormuşlar. sekiz yaşında Kahramanmaraş'ta okuyan bir öğrenciye. O da cevap vermiş, annem demiş. Bir başka iyilikten, bir başka e, mektuptan bahsedecek olursak da bize dileğini yazar mısın? Okuluma zil istiyorum diye cevap vermiş. Bakın e, öyle ilginç istekler var ki çocuklar tarafından istenen. Birazdan bir e, stüdyo, burada bir konuğum olacak. O daha e, detaylarını anlatacak bize ama tabii E, gerçekleşmesini istediğiniz dileğin nedir diye bir başka çocuğa sorduklarında o da aslında burada enteresan bir cevap. Demek ki en büyük hayallerinden bir tanesi bu, bahçesinde daha rahat oynayabilmek için bahçemize öküzlerin girmemesi ve daha rahat oyun oynamak için bahçemize kapı istiyorum demiş. Evet, sence barış ne demektir sorusuna ise bence barış sarılmak demektir demiş ve sarılmayı bir barış olarak gördüğünü belirtmiş burada on yaşında Bingöl'deki bir öğrenci. Evet, e, yine bir soru var burada. Sence yoksulluk ne demektir sorusuna ise şöyle bir cevap verilmiş. on yaşında bir kızımız tarafından fakirlerin zenginlere ağzı açık bakmaması bence yoksulluk, e, yoksulluk demek demiş ve inşallah bu yoksulluk biter diye de eklemiş. Büyüyünce ne olmak istiyorsun sorusuna imam olmak istediğini belirten öğrenciler de var. Tabii e, taksici olmak istediğini belirten öğrenciler de var. Çünkü insanları istedikleri yere götürmek istiyorum diye de bir tanesi belirtmiş. E, yaşamak istediğini belirten öğrenciler var. Ve yine bir başka dilek, onu da sizlere okumak istiyorum. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Doktor olmak istiyorum. Herkesi kurtarmak istiyorum. Milletimi kurtarmak istiyorum. İnsanların ağlamamasını istiyorum ve insanların beni çok mutlu gülümsetmelerini istiyorum demiş. Bu dilekler neden önemli? Evet, Anadolu'nun bağrında Kahramanmaraş'ta dokuz yaşında bir kız çocuğun isteği ne diyor? Milletimi kurtarmak istiyorum diyor. Ve burada ayrıca bir not, işte Anadolu'daki çocukların geleceğin Türkiye'sine nasıl e, hedeflerle geldiği, nasıl e, amaçlarla geldiğini görüyoruz ve bir kez daha ülkemizin e, ilerideki refah seviyesinin yükselmesine olan bakış açımız bir kez daha olumlu bir şekilde devam ediyor. Ve hemen buraya dönmek istiyorum. Bu mektupları bir kenara bıraktıktan sonra burada bazı oyuncaklar var. Kameraman arkadaşım Mehmet Bal sizlere bu oyuncakları gösteriyor. İşte görüyorsunuz e, Anadolu'daki o çocukların istemiş oldukları Bin Bir Dilek Projesi kapsamında sipariş etmiş oldukları oyuncaklar bunlar. Aralarında futbol topu var. Hemen sağ tarafta bir bisiklet var. Bir kız çocuğumuzun isteği o da bu Bin Bir Dilek Projesi kapsamında hemen e, kendisine temin edilmiş ve bunların her biri o okullara gidecek, Anadolu'ya gidecek ve o çocukların hayalleri gerçekleşecek. Evet, ben sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü yanımda bir konuğum var. Ee, Sayın Recep Koçak Beyefendi bizlerle birlikte Deniz Feneri Derneği İletişim Koordinatörü. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Biz dilimizin döndüğü kadarıyla anlattık ama sizler ne düşünüyorsunuz? Ee, özellikle belirtmek istediğiniz bazı dilekler var mı?
Hay hay. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz lojistik merkezimize. Burası iyiliğin merkezi. Burada aynı yardımlar milyonlarcası her yıl yaklaşık ortalama beş milyon malzeme barkodlanıyor. Kimden geldiği tanımlanıyor. Sonra ailelere, ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor. Bu projede iki bin üç yılından beri sizin de bahsettiğiniz gibi çocuklar için üretilmiş bir proje ve on üçüncü yıl bu yıl bu proje dahilinde biz her yıl bir grup çocuğumuzu hayalleriyle buluşturuyoruz, dileklerini gerçekleştiriyoruz. Bunların bazen gerçekleştirilmesi mümkün olmayan dilekleri de çıkabiliyor ama onları da sevindirmenin yollarını arıyoruz.
Nedir o?
Mesela, mesela birkaç sene önce e, Erzurum'dan İlhami Yıldırım isimli çocuğumuz annesinin gözlerinin açılmasını ve kendisini görmesini istiyordu.
Ne yaptınız onun için?
Biz e, anneyi ve İlhami'yi İstanbul'a davet ettik. Buradaki bir özel göz hastanesinde muayenesi yapıldı. Göz hastanesi tüm e, masraflarını karşılama sözünü vermişti. Tedaviyi üstlenmişti ama tıbben bunun mümkün olmadığı görüldü. Ve hastanenin e, yöneticisi sordu İlhami'nin annesine, başka bir şey yapabilir miyiz sizin için diye. O dedi ki benim evim yok, ben kiradayım. Kendimi daha güvende hissetmek istiyorum. Engelli olduğum için bir gün kocam tarafından terk edilmekten korkuyorum dedi. Ve o yönetici e, hanımefendinin hesabına bir miktar para yatırdı. Geri kalan kısmını, onun dört beş misli kısmını Deniz Feneri Derneği karşıladı. Ve şimdi İlhami ve annesi, aile kendi evlerinde huzurla yaşıyorlar. E, mesela çocuğun babası vefat etmiş, e, babasını tekrar görme imkanı yok ama bir renkli fotoğrafını görmek istiyor babasının, hiç görmemiş, siyah beyaz fotoğraflarını görmüş. Biz nüfus müdürlüğünden fotoğrafı, siyah beyaz fotoğrafı temin edip, renklendirip, büyütüp, çerçeveleyip çocuğumuza ulaştırıyoruz. Onun dışında bisiklet istemiş, onlar kolay. E, sistemin işleyişi de şöyle oluyor. Dilekleri biz topluyoruz, internet sitemize koyuyoruz. bin bir dilek nokta com adresinden bunlar e, bağışçıların dikkatine sunuluyor. Onlar araştırıp, bakıp, okuyup hangi çocuğumuz ne istemiş, hangi şartlarda yaşıyor, kaç kardeşi var, nasıl bir ailesi var ve bu dileğin maliyeti nedir bunu görüyor. Diyelim ki bisiklet istemiş yüz elli T L. Bunu bağışçı tek başına kredi kartıyla veya bizim hesabımıza havale etmek suretiyle karşılıyor veya bir kısmını karşılıyor, bir kısmını diğer hayırseverler karşılıyor. Böyle böyle bu dilekler gerçekleşiyor ve bugüne kadar iki bin üçten iki bin on üçe yirmi sekiz bin beş yüz çocuğumuz hayalleriyle buluşturuldu, dileklerine kavuşturuldu. Bu proje derneğimizin uzun soluklu, sempatik ve derneğimize yeni bağışçılar kazandıran bir projesi. Önceki yıllarda o çocuklarımızdan bir grubunu İstanbul'a getirip tarihi ve kültürel zenginliklerimizle tanıştırdık, misafir ettik. Mesela dün onlardan birisiyle Hasan Keskin'le yıllar sonra on yıl önce dilek tutmuştu. Artvin'den gelmişti. İki çocuk gelmişti o zaman, iki öğrenci, başlarında bir öğretmenle. O zaman e, bisiklet istemişti bizden ve bisiklete kavuşmuştu. Ama burada kaldığı sürece Deniz Feneri gönüllüsü Gülsüm Kırat hanımefendinin, e, Gülsüm Kıratlı hanımefendinin misafiri olmuştu. O misafir etmişti evinde. Dün buluşturduk biz Hasan Keskin'le Gülsüm Hanım'ı. Onlar zaten irtibatı hep sürdürdüler. Gülsüm Hanım yıllardır fırsat buldukça gidiyor ta Artvin'de Hasan ve ailesini ziyaret ediyor. Artık Hasan on yıl önceki beşinci sınıf öğrencisi Hasan şimdi İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğrencisi. Sorduğumuzda ne düşünüyorsun bu proje hakkında, ileride ne yapmayı düşünüyorsun dediğimizde ben de fakülteyi bitirdiğimde bir Deniz Feneri bağışçısı olmak istiyorum. Deniz Feneri gönüllüsü olmak istiyorum. Gülsüm annenin bana yaptığı iyiliğin benzerini başka insanlara yapmak istiyorum diyordu. Tam da Deniz Feneri bunu yapmak istiyordu. Yani Bizden sonraki nesiller bu hediyeleşme, bir insanın mutlu edilmesi, bir insanın e, hayalleriyle buluşturulması gibi ulvi e, uygulama sayesinde iyilikle tanışsın, yardımlaşmanın, dayanışmanın, paylaşmanın güzelliğini yüreğinde hissetsin ve bir sonraki nesil bu ülkeyi daha güzel yönetsin, bu ülkede daha güzellikleri artırsın, iyilikleri artırsın. Bu amaçlanmıştı. İnanıyoruz ki bu hedefe doğru Türkiye ilerliyor. Şöyle güzel gelişmeler oldu. Bu on üç yıl içerisinde artık valiliklerimiz, belediyelerimiz, emniyet müdürlüklerimiz benzer projeler üretiyorlar. Doğrudan çocukların hayallerini hesaba katan, onları dilekleriyle buluşturan, onları iyilikle tanıştıran projeler yapıyorlar. Yani Deniz Feneri bir çığır açmış oldu iyilik yolunda. Bu çığırdan gidildikçe inanıyoruz ki bu projeyi üreten, bu projeye destek veren, Deniz Feneri'ni kuran, Deniz Feneri'ni yaşatan insanların hesabına da bir pay gidecektir. Buna inanıyoruz ve bu vesileyle tabii ki bütün Deniz Feneri destekçilerini, bağışçılarını, hayırseverleri tebrik ediyoruz. Hayatta olmayanlar da bu mübarek günde, artık üç ayların ikinci günü e, rahmetle anıyoruz. Hayatta olanlara da hayırlı uzun ömürler diliyoruz. Bu çocuklarımızı biz inşallah nefesimiz yettiğince, derneğimiz ayakta kaldığı sürece sevindirmeye devam edeceğiz. Her yıl bir grup çocuğumuzu sevindireceğiz. Bu yıl siz bahsettiniz, Deniz Feneri'nin inşa ettiği, temelden çatıya inşa edip çocuklarımıza armağan ettiği okullardan seçtik çocuklarımızı. Onlara dilek tutturduk. Önümüzdeki günlerde o okullardan birisinde de hediyeleri bir merasimle teslim edeceğiz. Oranın yerel medyasını davet edeceğiz, ulusal medyaya davet edeceğiz. Muhtemeldir ki o ilin valisi, o ilçenin kaymakamı hazır olacaklar. En önemlisi o çocuklarımız çok mutlu olacaklar.
İnşallah Sayın Koçak, yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Allah yardımlarınızı daim etsin inşallah.
Teşekkür ederim.
Evet, yüzyılın iyilik hareketi kesintisiz iyilik yapmaya devam ediyor ve bu yılda bin bir çocuğu sevindirecekler, mutlu edecekler. Bizler de umuyoruz ki inşallah bu iyilik hareketi hep devam eder ve şunu söylemek istiyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı öncesi dile, en büyük dileğimiz şudur ki sadece bin bir çocuk değil, binlerce çocuk, milyonlarca çocuk mutlu olsun ve biz de buradan yayınımızı noktalıyoruz. Sözü tekrar merkeze bırakıyoruz. Arın Gürsoy.
Evet Samet Serhat Sarı, sana ve konuğuna çok çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Sayın seyirciler, şimdi kısa bir